Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ve en yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil butonunu açık bırakmanız yeterli olacaktır. Çok güzel bir model çıkardım yine. Yine bir iğne oyasını elimden geldiğince tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Modelimiz bu şekilde kızlar. Radikal bir seçim yaptım bu sefer. Sarıyla lilayı yan yana kullandım. Acaba nasıl olur diye, güzel oldu bence. Çok şahane bir renk seçimi oldu diye düşünüyorum. Modelim de çok şahane oldu. Şu an ütüsüz kızlar, bakın ütüsüz bile gerçekten kalıp gibi duran çok hoş bir model olduğunu düşünüyorum. İnanıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi ve bu güzel tığ oyası modelini yazmalarınıza değerlendirmek istersiniz kızlar. Ve tabii ki modelimi beğenirseniz beğeni butonu var orada. Ona da tıklarsanız çok sevindirirsiniz beni. Şimdi size çok fazla bekletmeyeceğim çünkü modelimiz ağır olduğu için, biraz aşamalı olduğu için uzun sürebilir. O yüzden elimden geldiği kadar sizlere en kısa ve en detaylı şekliyle anlatmaya çalışacağım. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battısından girdik ve sık iğne ile kapattık. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısına girip kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım, 2 oldu. 2 tığ battımın üzerine üçer tane zincir çekerek yuva yaptım. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Yaptığım ilk yuvadan girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvanın içerisine girdim, kapattım ve 2, 1 olarak minik bir tepe yaptım. 1, 2 zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürüyorum. Tepedeki yuvamın içerisine girip sık iğne ile kapattım ve dediğim gibi 2, 1 olarak minik bir yuvayla kipriğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Bir sonraki hemen yanındaki ilk tığ battıya girip sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2, 1 olarak azalttım. 2 zincir çekip döndürdüm oyamı ve tepedeki yuvama girdim. Son yuvama sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki bir sonraki tığ battısına girip kapatıyorum. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ben 3 tane tepe bıraktım. Çimen olarak 3 tane tepe ayarladım. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 5 oldu. Ara çimenimle modelimin arasında 5 tane tığ battısı bıraktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu da 4 oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 3'e düşürdük. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Yandaki 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, 2 oldu. Şimdi buna tepe yapmayacağız kızlar. Yani 4, 3, 2, 1 olarak azaltmayacağız. Buna 2 tane tepe yapacağız. Yani şöyle göstereyim ben sizlere. Bakın. 4 ile başladım. 2 tane yuvayı bıraktım. Bir sağlı sollu iki yuvamın içerisine 2 tane motif yaptım. Ve şimdi bir zincir çekiyorum. Aynı tığ battımın aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alttaki yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığ battıma aynı tığ battımın içerisine girdim, kapattım ve bu şekilde aşağı ana yuvama tığ battıma kadar inmiş oldum kızlar. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım, 5 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ara mesafemizi bu tarafta da aynı şekilde bıraktık. Tekrar minik tepeler yaparak çimenimize devam ediyoruz. 3 zincir çekip 2 tane yuva yaptım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvamdan girdim, kapattım. Başlangıç kısmındaki aynı çimenle devam edeceğiz kızlar. 1, 2 zincir çekip döndürdüm oyamı. Tepedeki yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2. Hemen burayı hızlı geçiyorum kızlar. Çünkü başlangıçta anlattığımın aynı işlemi yapıyoruz. Yani şu an tekrar yaptığım için çok hızlı geçmek istiyorum. Sizlerin vaktini çok fazla kaybetmenizi istemiyorum. Çok fazla zaman harcamanızı istemiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bir tane de zincir çekip artık burada yeşil ipimi koparacağım ben. Yazmamızın dört etrafını koparamadım. Yazmamızın dört etrafını bu şekilde tamamlayıp gidiyoruz kızlar. Ben 3 tane bıraktım dediğim gibi tepe ama siz istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Bakın şöyle motifimle oyamın arasında 3 tane şu şekilde bırakmayı tercih ettim. Şimdi sarıyla başladım, lilayla bitirmiştim. Şimdi lilayla başlayayım. Sarıyla yok. Bu sefer çok lilayla sarı yan yana gelir. Aynı işlemi yapalım yine. Hemen sarımı tığıma ipimi sabitledim. Şu tepemize 2 tane yuva bırakmıştık bakın. İlk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine tekrar girdim, kapattım. 2 oldu. Aynı yuvanın içerisine üçer zincir çekerek 2 tane yuva yaptım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Yapmış olduğum yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvamın içerisine bir kez daha girdim, kapattım. 3'e çıkardık. Bir zincir çekip döndürdüm yine oyamı. Yine ilk yuvamdan şöyle ilk yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Birinci yuvama tekrar girip kapatıyorum. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 4 oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk yuvamdan. Bu yuvalar ikişer zincirle yaptığımız için çok minik kızlar, görünmeyebilir ama söylediğimle birlikte, benle birlikte yaparsanız çok rahat yapacağınıza inanıyorum. İlk yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım yine. İki zincir çektim. Aynı yuvama, yani birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 5 oldu. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Yine şöyle ilk yuvamdan girip sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. Birinci yuvamdan tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. Birazcık netlikti.
Sanki net değiliz gibi. Evet. 1 oldu. 1 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 6'ya çıkarttık. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Şu yeşil ipim sarıma dolaşacak. Şimdi hemen yine ilk yuvama girip sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. İlk yuvama tekrar girdim, kapattım. 1 oldu. 1 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. Şimdi 3 tane yuva yaptık kızlar yan yana. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Oyamızın tersindeyiz. Hemen yandaki yuvaya girip kapatıyorum. Bu orta modelimizi kuracağımız zemin hazırlıyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1 2 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 2 2 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 3 oldu. Bu tarafta 3, bu tarafta 3 oldu. Şimdi bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvama girip sık iğne ile kapattım kızlar. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya değil, yandaki yuvaya giriyorum bakın. Azaltıyoruz burada. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. Şimdi böyle yaparsanız oya kendini toplayarak gidiyor kızlar. Bakın şu uç kısımları yayılmıyor sağlı sollu. Şimdi 2'ye düşürdüm. Hiç boşluk bırakmadan şu 4 zincirle yaptığım ortadaki yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya minik bir örümcek yapacağız. Bakın şöyle küçük bir örümcek yaptım. Girdim, sık iğne ile kapattım yapmış olduğum yuvaya, 1 oldu. Aynı örümcekten bir tane daha yapıyorum. Yine aynı boyda. Girdim aynı yuvaya, kapattım. 2 oldu. Bir tane daha aynı boyda örümcek yapıyorum. Girdim aynı yuvaya, kapattım. 3 oldu. Yaptığım 4 zincirle yaptığım ortadaki yuvama 3 tane örümcek yaptım. Hiç boşluk bırakmadan yandaki yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1 2 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2. Bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz kızlar. Hemen şu ipim sökülmeden yakacağım ucunu. Evet. Bakın şu şekilde tamamladık. Bitirdik. Şimdi aynı işlemden moru devam edeceğiz. Şöyle hemen. Ben aynısını tekrar etmek istemiyorum kızlar. Sarının aynısından da ben moru yapacağım. Daha sonra sizlerle birlikte şu üst kısmıyla devam edeceğiz.
Evet kızlar, burada bir birleştirmemiz vardı. O yüzden ben tamamlamak istemedim. Hemen sizlere orayı da göstermek istiyorum. Şimdi kızlar yazmamızın, oyamızın tersindeyiz. Şu en son kısmımızı yaptık. Yani 4 zincirle yuvamızı yaptık. Burada dönmeden şu son yuva, bakın şurada bitişimizdeki son yandaki sarıya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Burada da birleştirmiş olduk. Hemen yine tepedeki ilk yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım 2. Hemen ortadaki 4 zincirle yaptığım yuvama girip sık iğne ile kapattım. Minik bir örümcek yapıyorum. Yine buraya da 3 tane aynı boyda minik örümcekle bu sırayı da tamamlayacağız. 1 oldu. 2 ve hemen bir tane daha yapıyorum. Bu da 3. 3 tane yine ortaya örümceğimi tamamladım. Hiç boşluk bırakmadan yandaki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım 2. Bir zincir çekip artık bunu da kesiyorum. Evet hanımlar, iplerimi temizledim. Bakın kalıp gibi durdu. Çok güzel oldu. Şimdi yine lilamla devam ediyorum ben. Sarının üzerine lila, lilanın üzerine de sarı yaptım. Zaten görmüş olduğum iğne oyasında da iki rengi zıt renk olarak birbirinin üzerine tamamlanmıştı. Yapan arkadaşlarımızın eline sağlık. Şimdi lilamı tığıma ipime sabitledim. Bakın. Şöyle şurada bir 3 tane örümcek yapmıştık. Onun üste gelen ilmeklerimi şöyle çekiyorum. Bakın. 3 tane ilmek çıkardım kendime. Şöyle üçünü birden çekiyorum ki bütün ilmeklerim eşit olsun. Ortada 3 tane ilmek yaptım. Oyamın tersini döndürdüm kızlar. Şöyle birinci ilmeğimden, oyamın tersinden birinci ilmeğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı ilmeğin içerisinden girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı ilmeğin içerisinden girdim, kapattım, 3 oldu. Bir ilmeğin içerisine 3 tane yuva yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım, 3 oldu. 1, 2 zincir çektim. Yandaki ilmeğime geçtim. Bakın bu sırayı koparmadan gidiyorum kızlar. Çünkü kopardığımız zaman model olmuyor. Güzel durmuyor yani. Hemen yine 3 zincir çektim. Son ilmeğimin içerisine girdim, kapattım, 1. 3 zincir çektim. Son ilmeğimin içerisine tekrar girdim, kapattım, 2.
3 zincir çektim. Son ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. 3 oldu. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvamın içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. 2. Bu tarafa geçmiyoruz kızlar. Şu an birinci ilmeği tamamlayacağız. Bir zincir çekip tekrar döndüm. Ve ilk yuvamın içerisine yine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. 1'e düşürdüm. 1, 2 zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm oyamın. Yine tepede yuvamın içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. 3, 2, 1 olarak azalttık. Bir zincir çekiyorum ve burada bu ipimi de koparacağım. Hemen şöyle şunu bir yakmak istiyorum kızlar. Sökülmesin. Bakın birinciyi bu şekilde tamamladım. Hemen artık burada ip kopararak devam edeceğiz. Hani amacımız ilk sırayı ip koparmadan hem birbirlerine birleştirmek. Yani ben şuradan şöyle zincirle de aşağı indim, kaba oldu. Sık iğne ile yanından indim, yine kaba oldu. O yüzden en uygunu bu şekilde oldu bu modelin. Hemen ortadaki ikinci ilmeğime geçiyorum. Şöyle birinci yuvamdan giriyorum. Buraya da 3 tane yuva yapmıştık. Girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2. Ortadakini yapıyoruz kızlar. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. Yine tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip bunu da burada koparıyorum kızlar. Dediğim gibi birazcık bu kısım biraz zahmetli oluyor. Ama koparmadan inanın ki bu oya olmadı. Çok denedim nasıl ip koparmadan üst sırayı tamamlayabilirim diye ama yani bu kadar güzel hiçbir şekilde durmadı. O yüzden birazcık emek sarf edeceğiz. Yine tığıma ipimi sabitledim ve şu üçüncü yuvama geçiyorum. Üçüncü ilmeğimin ilk yuvama geçtim. Girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 2. Bir zincir çekip döndürdüm yine oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı ve tepedeki yuvama girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Bunu da burada kesiyorum. Ben şu uç kısımları elimden geldiği kadar minik tutmaya çalışıyorum kızlar. Buraya yanınca tepe kararmasın diye elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Kısa yakmaya çalışıyorum. Evet, modelimizi bu şekilde tamamladık kızlar. Şimdi ben hemen lilamı da tamamlayacağım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine ben bir tane göstermek istiyorum sizlere. Şöyle 3 tane ilmeğimiz var.
3 tane örümceğimizin 3 tane ilmeğimiz var. Üçünü birden çektim ve eşitledim. Tığıma ipimi sarımı sabitliyorum. Oyamın tersini döndürdüm. İlk ilmeğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım. 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine girdim, kapattım. 3, 1, 2 zincir çektim. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine ortadaki aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine kapattım. 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine kapattım. Bu da 3 oldu. 1, 2 zincir çektim. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Son ilmeğime girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. 2, 3 zincir çektim. Aynı ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. 3, 1 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şöyle ilk yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki aynı ilmeğimin içerisindeki yandaki yuvaya geçiyorum. Bakın 1, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2, 1 zincir çekip tekrar oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 3, 2, evet. Yandakine girdim, kapattım ve azaltma işlemini yaptık. 2 zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm oyamın. Tepedeki yuvama girdim, kapattım. Bir tane de üzerine zincir çekip 3, 2, 1 olarak azaltma işlemimizi yaptık kızlar. Bakın bunu da tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Yine sarımı alacağım. Çok güzel bir model oldu kızlar. Gerçekten hem yapılışı kolay hem de kalıp gibi çok şahane durdu. Çok beğendiğim bir model oldu bu. Ortadaki ilmeğime geçtim. Yine ilk yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2, 1 zincir çekip döndürdüm. İlk yuvamdan girdim, kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 zincir çektim, burada kapattım. 1 zincir çektim, 1 2 zincir çekiyorum. Tepedeki son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çekip bunu da burada kesiyorum kızlar.
Şimdi ben şu sonuncusunu da yapacağım. Tamamlayacağım. Şu iplerimi de bir kesip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, oyamı bitirdim. İplerimi de temizledim. Gerçekten çok güzel oldu. Yani mutlaka yapmanızı, denemenizi istediğim bir model oldu. Model mendillerinizde, çeyizlerinizde mutlaka olsun bu modelden kızlar. Ütüsü de gayet kolay. Bakın şu an bile gerçekten ütülü gibi duruyor. Ben çok beğendim. İçime sinerek sizlerle paylaştım. Elimden geldiği kadar da detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Tabii ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum kızlar. Ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir ekran resmi koymak istiyorum. Evet.